Şimdi Fatih Erbakan değil mi? Bak sevdiğimiz kıymetli bir abimiz, büyüğümüz. Allah ondan razı olsun. Arkasından gidenler, onlar da Müslüman kardeşlerimiz. Şimdi ayrılma zamanı değil. Şimdi birleşme zamanı. Şimdi bir olma zamanı. Şimdi bu davaya sırt vermeyeceksen, bu CHP zihniyetinin karşısında durmayacaksan ne zaman bir araya geleceksin? Çünkü efendim bunun karşısında durmadığın zaman dolaylı olarak ona yardım etmiş oluyorsun. AGD'li gençlik, hani Ayasofya'nın bahçesinde toplanır da zincirler kırılsın, Ayasofya açılsın diyenler var ya, şimdi onlara sesleniyorum. Hani büyük mücahit Erbakan ne diyordu? Ayasofya'ya bakın, eğer kırmızıya boyanmışsa, kiliseye çevrilmişse, ezanlar okunmuyorsa bilin ki Türkiye'ye taklitçiler hakimdir, yeryüzüne zulüm hakimdir diyordu. Yok eğer Ayasofya açılmışsa, ezanlar gümbür gümbür gök semayı inletiyorsa o zaman Türkiye'ye Müslümanlar hakimdir, milli görüşçüler hakimdir ve yeryüzüne adil düzen hakimdir dedi mi demedi mi? Bugün zincirleri kim kırdı? Ayasofya'yı kim açtı? Tayyip Erdoğan. O zaman Ayasofya hürmetine be, Ayasofya hürmetine oraya geldin, alnını Allah için secdeye koydun. O secde hürmetine bugün o zincirleri kıran, Ayasofya'yı açan Erdoğan'ı desteklemek zorundasın. Yoksa davasına ihanet etmiş olursun. Kendi kendine çelişkiye düşmüş olursun.